Herkese selam arkadaşlar. Bugün Küçük Dokunuşlar Atölyesi ekibiyle beraber okulumuzun yemekhanesindeki atık durumdaki plastik sebze sepetlerinden bir kitaplık yapmayı düşünüyoruz. Bizi takip ederek ayrıntıları hafızanıza alabilirsiniz. Bu işi siz de rahatlıkla yapabilirsiniz. Bu geri dönüşüm işinde 4 adet plastik sepetimizin ön tarafından demir testereyle planladığımız bölgelerde kesme işlemi yapacağız. Böylece yapılacak kitaplık için daha ulaşılabilir bir raf yüksekliği oluşacak. Tüm plastik kasalara aynı işlem yapıldıktan sonra üst üste takarak doğru bir şekilde yerleştiriyoruz. En altta gelecek kasanın alt köşelerine depoda atık durumdaki kanepe ayaklarını monte etmeyi düşünüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi 4 adet artık işe yaramayan kırık kanepelerden sökülmüş ayaklıkları küçük vida kullanarak matkap veya tornavida yardımıyla sağlam bir şekilde tek tek vidalıyoruz. Ayarlı papuçlarını da tek tek takarak sıkıyoruz. Şimdi sıra geri dönüşüm olarak bulduğumuz plastik mukavvayı sepetin en ve boy ölçülerine göre işaretleyip maket bıçağıyla kesiyoruz. Her tarafa bir tane yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi artık kitaplığımız hazır. Kitaplarımızı da yerleştirdikten sonra rafların birleşim noktalarında plastik kelepçeleri kullanarak tek bir parça olarak oluşturmak için bir bağlama yapıyoruz. Gördüğünüz gibi dikkatli kullanılır ise uzun bir süre dayanabilecek bir kitaplık meydana geldi. Arkadaşlar, siz de bu şekilde atık maddelerden geri dönüşüm olarak faydalı ürünler ortaya koyabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey biraz düşünmek, hayal etmek ve harekete geçmektir. Unutmayın, yarınlar yorgun olanların değil, rahatından vazgeçenlerin olacaktır. Eğer videomuzu beğendiyseniz yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın.